Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mıço. Bugün sizinle birlikte tekrardan eee Brawl Stars'ta devam ediyoruz. Bakalım yine neler olacak. Ve geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam yeni etkinliğimiz açılmıştı. Soygun. Onu oynayacağız Frank'le tabii ki de. Şöyle görevler vardı. Görevlere bakalım. Evet, ilk şu oyunlarla tamam, bunu en baştakini yapma. Aba! Nettik hele. Nerede benim Frank? Ya da El Primo'yu alalım ya. Seç. Boşver aksesuarı. Görevler. on kez oyna, bir takım beş maç yap. yüz altmış bin hasar, yüz altmış bin hasar, yüz altmış bin hasar. Frank hasar var. on bin hasar var. Frank'le yapalım o zaman. Aa, El Primo'yla da varmış. E, tamam o zaman. Hadi başlayalım. Yeni etkinliğimizle. Evet. Bekliyoruz. Evet, geldi. Bakalım neler olacak. İlk defa oynuyorum bu soygunu. Ay adı evet soygun. Evet evet soygundu. Şöyle. Gel oğlum. Ne? Hı, artistliği. Aa! Tamam abi. Tamam, ben sana bir şey demedim ki. Hı, geldi. Vurun var mı şunu? Kaç. Oğlum bu Brock. Abo öldüm. Puh. Neyse ha, ilk hasarı ben vermiş oldum. Gelin lan buraya. Bak burada. Kaçma lan. Primo! Abo şey yapmışlar. Koruma. Aha şey neydi la bunun adı? Gel la buraya kırmızı, kırmızı adam. Aa, tam ultiyi kullanıyordum ya. yüzde doksan dört canı. Ne oğlum? Abo taradı beni. Oğlum neler oluyor anlamadım ki ne. Lan oğlum canımızı azaltıyor, öldürün şunu. Ah, onu Brock'u da alsaydım iyi olurdu. Direkt ultimi, ultim varsa onların şeyini uçacağım.
Primo. Bak bak taradı beni. Neyse canlı. elli dört. Yok, elli dördü indirdik. Gel oğlum bro, kaç öldü seni öldürdüm. Ultiyi kullanmadım. Abo, abo azaldı. Uçtuk. Gel oğlum. Aha. Abo yenildik. Aa, hayır. Hadi. Lan koruma yap. Ah lan. Ya oğlum lan. Ya son saniyede öldük ya. Ya korumuyorsunuz. En çok hasarı da ben verdim. Ya son anda nasıl öyle olabilirdi ki ne ya? Üf. Sağ göz, sol göz, ağız, sol göz. Olmadı ya. Aha bin. Evet, sana iki bin üç yüz seksen, iki bin üç yüz seksen. Hadi bir daha. Bundan sonra da Frank'le yapacağız. Bakalım ne olacak? Parisli bir Shelly. Ya şu fıs fıslı fıs çok küçük ya. Bak geldi. Gel oğlum buraya. Gel at. Bak sağ bir sağ tarafta biri var. Hmm. Geber lan. Hmm. Canım az, ben gidiyorum. Şurada saklanalım. Abo buraya geliyor. Öldük. Aha geliyor. Aha, öldürün çabuk. Primo. Uf, tam cebine. Gel lan. Hayırdır oğlum. Primo. Öldürün lan. Abo ben öldüm. Daha canım, daha kasamızın canı yüzde yüz. Bak geldi. Geldi.
Ubu tek yedim. Oğlum vursanıza şunu. Hı, ikinizi birden alırım oğlum. Gene gel. Gel lan. Hı, hayırdır? Bak şu bomba bak. Yani ulti. Allah, iki, iki kişi birden avladık. Oo, net yendik. Şöyle biraz daha hasar verdim. Yendik am yendik. Gel. <laughs> Yendik ki. altmış yedi versus yirmi üç. Maçın oyuncusu yine benim. Ya nasıl bir oynayış oynuyorum bilmiyorum ki ne ne ya. O üç, beş, on bin beş yüz tane X P. sekiz tane kupa. Ver X P'im. Uf, uuu, üç bin yirmi. Hemen üç tane. Oğlum Süper Ender'in de devamını getir be. Hı, Ender. Dükkan yeni diyor. Kaynaklar boş. Hadi bu sefer de ya da yok gel Primo ile devam. Bakalım şimdi neler olacak. İnşallah yine biz yeneriz. Uuu, uuu yendik. Ya şu, ben, şu karşıdaki El Primo'nun kıyafeti önceden bende vardı benim hesabım. Gitmeden önce. Ya da onun başka şeyi vardı. bin yedi yüz on, on, on sayı benden iyiymiş. Aa, fazla atladım. El Primo geldi. Al, ben almam, alamamışım. Öldürdü beni ya. Geliyor. Ultim yok mu? Biri dursun. Abo dondurdu. Uçururum adamı. Bak o da bana uçtu.
Primo. Oğlum o kılıçlı ne? O kılıçlıyı kim yapıyor öyle? Bıçak gibi kesiyor. Kullan ultini. Hay aldık. Yüzde doksan vs yüzde sıfır. Yam. Ben de şimdi Frank çekeceğim. Oo, daha görevler varmış El Primo'yla. O yüzden devam ki. Ya da yok, bir de şey alalım Frank ya. Bir kere alacağız dedik. Ne bu aksesuarı alırız sonra. Piu, hadi başlayalım. Bir iki maç daha oynarız ve bitiririz. Dün de yine video çekemedim. Çünkü yengemgile gittik. Yengemgilden babaannemgile, babaannemgilden anneannemgile. İnternet de yoktu. O yüzden dün çekemedim. Onun tele, bu videoyu onun tela, telafisi olarak düşünün. Lütfen. Şu Brock ve kasayı. Bak nasıl alıyorlar onu. Öldüm, öldüm, öldüm. Şuradan saklanayım. Keşke can doldurma şeyi de olsa ya. Çok can gidiyor. Öldük ultiyi kullanamadan. İnşallah ultimiz gitmemiştir. Abo gitmiş. Bu. La vursana. Bak burada da yavru şey var. Abo gidiyor. Lo gidiyor ve gidiyor dedim ve öldü. Öldü. Hatta şeyini patlattık. Yendik ki. Yedinci kademeye yükseldik. Evet, şunun görevleri de yapalım. Sol göz olmadı. Aşağı sivri şey. Sağ göz az boş.
D P katlayıcı vardı. Aha bir tane daha. Gene Ender. Dur yanlış bastım. Bir dakika, şu ne? Savaş topu boş. Aa şey vardı, almayı unuttum. Ah. X P ödülü. Hmm. Takım biraz iri, iyi. Hadi gidelim. Hapşıracağım gibi. Elhamdülillah. Bak bak öldü. Bak canımı mini minnacı bıraktı. Kaçma. Kaçma. Öldük. Çok yükleniyorlar. yüzde doksan yedi kasamızın canı. Oğlum El Primo'ya da ölmezsin ya. Adama bak. Kaç la. Bekleyin oğlum, geliyorum. Mıço oyunda geliyor. Oo, önüme gelene de ölüyorum, bu nasıl iş? Gel lan ulti. Öldük. Uf. Oo, canımız daha çokmuş bizim. Şöyle kenardan kenardan. Ee, aldım. Ben almamışım El Primo'yu. Aa, kullanama. Hadi. Aa, yendik. Yendik. Ulti sevinci. Sıksan da başına abi seheyran, yendik. Yıldız oyuncu. Boşver.
Ve yine bin beş yüz kırk X P kazandık. X iki bin beş yüz kırk oğlum bu nasıl anlıyor ya? Şu bin T L. Hatta bin coin. Gene Ender, gene boş çıktı. Gene Ender, gene boş çıktı. Ve Brock açıldı. Bu ne? Boş ver. Bir sürü oyun oynuyormuş. Aha, destansı savaşçı. Bakalım kim gelecek? Bo Ems. Oo, çok zor. Okçuyu alacağım. <laughs> altı yüz doksan dört bu, altı yüz doksan dört bu. Seç. Evet. Ve son bir tane de oynayalım El Primo'yla. Ve bitirelim yeni etkinlik. Uuu, uuu, tek şu ikisi kaldı. bin. Ay, knockout tavası. Samuray saldırısı. Savaş topu beşe beş. Bir tane daha soygun oynayalım ve bitirelim videomuzu. Çok uzun olmasın. Aa, Frank'i mi yükseltelim, El Primo'yu mu? Ya da yok, şimdi de yükseltmeyelim. Oyna. <coughs> Hapşırdıktan sonra sesim değişti ya. Yani ben öyle hissediyorum. Aa, bu atkılı çocuk çok iyi dövüşüyor. Çok sevdiğim bir karakter. El Primo'yu bile öldürebilir. Şu an bu El, El Primo'yu öldürürse... Aa, öldüremedim. E çünkü canımı azaltmışlardı. Direkt ultimi onların kasasına yollayacağım. Primo! Gene öldürdü. Ya biri canımızı azalttı. Yine uçuyorum. Primo! Gel lan buraya atkılı olan. Oğlum diyorum bu atkılı olan çok güçlü. Alın El Primo'yu. Oğlum alsanıza. Beni kovalıyor.
O şu El Primo'yu alın. El Primo bana uçtu. Canımı azalttı. Atkılı oğlan da beni öldürdü. Hemen ultimin olması lazım. Oğlum bu El Primo neymiş la? Gel la. Hayırdır oğlum? Koruyun kasayı, uçacağım. Keşke konuşabilsek. Primo. İki güçlü ve iki güçlü ve sattık. Ama olmadı. Aha canları yüzde on üç. Aha aldım. Ay, hadi yüzdesi Allah bir saniye kala yendik. Çok iyi. Acayip iyi. Maçın oyuncusu Brock. Ama ben... Ve arkadaşlar yine bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve kana- kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada yorumlara yazın. Ee, Brawl Stars videosu devam etsin mi? Bir, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.